Herkese merhaba arkadaşlar. Ben karşınızdaki KFCeatbox. Bugün birimiz hepimiz modunda abi 5 tane 800K Yasuo göreceksiniz. 5 tane, tam 5 tane 800K Yasuo abi. Bildiğiniz gibi yorumlarda çok fazla istediğiniz 5 tane, yani daha doğrusu birimiz hepimiz modunu çekmemi. Ben dedim ki hızlı hızlı çekeyim abi. O ne lan? Milyonlar birbirlerine gutlak mutlak der. Vay anasını avradını. Güzel güzel TR seveninde güzel şeyler oluyor. Her neyse abi, ben de dedim ki izleyiciler madem ister biz de bunu çekelim dedik. Eğer daha da isteyenler varsa, daha da bu videoların birimiz hepimiz modu bitmeden çekmemi isteyenler varsa abi lütfen yorumlarda belli etmeyi ve beğenilerinizle belli etmeyi sakın unutmayın. Şunu da al. Bu arada bu sporcu arkadaşlarımıza, sporcu izleyicilerimize veyahut da spora başlayacak arkadaşlar, ben her zaman derim abi, spora gidin, işte salona gidin, bütün gün bilgisayarın başında oturmayın, dışarı çıkın, gezin, sosyalleşin. Yani gamer olduğu zaman direkt adamların aklına sivilceli mivilceli bir tip gelmesin abi. Kendinizi gelişmek her zaman sizin elinize ve bunu zaten sürekli bir şekilde söyleyip zaten dile getiriyorum. İşte şöyle yapın arkadaşlar, işte küfür etmeyin, işte şunu yapmayın, işte bunu yapmayın diye ben sürekli bir şekilde getiriyorum. O arkadaşlar için ufak bir çekilişimiz var. Daha doğrusu bir arkadaşımızın çekilişi. Biz de dedik ki kendini destekleyelim. Hem de o da böyle bir güzellik yaptı. İzleyici kitleme haber vermemi istedi. Ve izleyici kitlemde bunların yaralanmasını istedi. Şöyle ekranda şimdi gösterdiğim abi şu şekilde hem yani ben buradan size okuyayım. Zaten açıklamayla yorum kısmına başa tutturduğum yorumda göreceksiniz. O benim giydiğim antrenman tişörtleri var, atletleri var zamanında yayınlarımda görürdüğünüz şu spor atletçileri, şu tam böyle yazlık abi, onlardan veriyorlar. Provitamin veriyorlar. Ayrıca yanında da 10 adetlik tek içimlik L-karnitin veriyorlar. Bunun için tek yapmanız gereken açıklama dediğim gibi o şeydeki linke tıklayıp direkt zaten Instagram postuna gideceksiniz. Instagram postuna gittiğiniz zaman abi orada işte o çekilişte iki profili takip etmek, o açıklamada zaten bıraktığım profili takip etmek. Onun haricinde de direkt şey yapacaksınız. Siz söyleyin. 3 tane spora giden arkadaşınız ya da spora gitmesini istediğiniz arkadaşlar, klasik çekiliş kuralları, bunları yoruma etiketleyip zaten hepsi yazar abi. Dediğim gibi ben sadece istedim ki yani böyle bir çekilişte en azından bizim de işimize yarasın izleyicilerimde. Çünkü bilirim çok fazla bana Instagram'dan falan işte abi ben de işte spor yaparım, ben de işte böyle yaparım. Kardeşim bu kaslar sadece mouse'a basarak olmadı. Onu söyleyeyim size. Sadece mouse'a basarak olmadı. Gel lan buraya artık yeter. Oo, flash ne? Ne alaka? Evrodom'un. What the fuck? Gel buraya. Aha çıldırdı. Kendine gel. Tamam. Tamam. Bir deneyelim şansımız. Belki keserik kendini. Ananı. Ananı. O neymiş lan? Bir dakika.
Ya kendine gel aslanım, kendine gel kendine. Öyle Shyvana'nın da biraz sapık bir hasarcığı var ya sanki ha. <laughs> Ne dersiniz? Sapık bir hasarcığı var gerçekten. Bir orada kal. Orada kal, bir kendine gel. Bir bana gelme. Tamam geri git hadi tapa. Ben burayı ittireyim de o şaycık biraz farmcından geri kalsın. Dediğim gibi elimden geldiği kadarıyla bu aralar birimiz hepimiz modunu çekmeye çalışayım. İstediğiniz karakterleri sadece söyle. Abi şunu çek, abi bunu çek. Gerekse premade girelim de söyledik yani. Bak bunu ister bizim izleyicilerimiz. Biz de bununla girelim. Çünkü siz euro dolar benim için çok önemlisiniz, bilirsiniz. Zaten bu kanal benim kanalım değil, hepimizin kanalı. Onun haricinde başka diyeceğim bir şey var mı? Statik artık nerf yediydi. Artık yani eskiden de statik kasılmazdı. Yani zar zor kasardık. Şimdi artık statik hiçbir türlü kasılmaz kardeş. 5 tane 800K nasıl gidiyor? Düşünsenize bir oyunda 5 tane 800K Yasuo var. Hepsi döver lane'ini. Normalde gelseler 0'a 50 fit anasını satayım. Vallahi bak. Da Shyvana'lar galiba late'de bizim ağzımıza fena vuracaklar ha. Yani gerçekten Shy yakından dalan karakterler için bayağı sıkıntı olan bir karakter ama sıkıntı yok. Herkes lane'ini dövdüğü sürece sıkıntı olan. Bu adamın adı ne? Hop. Nice. Hop. Vur vur vur. Oo, o minik doççuklar yapın sevdiklerinizi arada bir güzel. Güzel doç, güzel doç. Dur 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 dur. Şöyle baba baba harekete bak. Adam ol. Hadi be, yemedi kendini. Allah'ım çıldıracağım. Kardeşim ne için yemedin? Nasıl yemedin ya onu sen? Dur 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 dur. Hop. Nereye attık biz? Allah'ım Allah'ım. Tapa geliyorum ya. Hadi be, bizim adamcık geberdi galiba. Ona kesseydi gerçekten öperdim kendini. Vallahi öperdim. Dediğim gibi o çekilişe koydum. Tek yapmanız gereken takip etmeniz. Spor iyidir arkadaşlar. Spor salonuna gitmek iyidir. Kendinizi geliştirmek böyle şeyler için. Bunlar çok güzel. Ignite bıraktın sen ananı avradını. Kardeş. Böyle bir saçma bir hasar mı varmış yani? Ne alakaymış? Kim o öyle? Abi. Az kalsın yemin ulti atmasak geberecek ha. Böyle bir saçmalık mı varmış ya? O taptakiler fena fit. Hop. Ses çık yok, tamam. Belki dedim bir tek adam da beni takip eder ama neyse sıkıntı yok. 5'ten 800 kaya soyarak kazanma şansı ya. Oyunu kazanacak. Hiçbir türlü Evrodo. Herkes Evrodo olacak. Bir gün gelecek herkes Evrodo olacak abi. Hemen ittirelim burayı. Ben baya bana da şu ara yorumlar. Abi ben salona gidemiyorum bu ara işlerden dolayı. Yani bir yandan YouTube'a sizler için video çekmeye çalışırım. Elimden geldiği kadarıyla güzel güzel isteklerinizi yapmaya çalışırım. Bir yandan işte PUBG'la uğraşırım. Gerçekten vakit bulamam yani. Ama eğer siz boştaysanız, evdeyseniz bu armor botçuğunu alalım ya. Armor botçuğu lazım. Boştaysanız, evdeyseniz. Yani böyle bütün gün LoL oynamaktan çok. Bak mesela LoL oynarken şöyle bir sıkıntı var abi. İyi oynarsınız, kaybedersiniz. Bir şey olur, kaybedersiniz. Takımından bir tanesi gelir, ana, avrat, bacı, Allah, kitap falan indirir aşağı çıkartır. Onların zaten adilidir. Onu zaten koyun Rahman gitsin yani. Ama nedir? Şey yapabilirsiniz. Dur dur.
Kardeş sen bir çılgınsın man. Sen bir çılgınsın. <laughs> Gerçekten çok çılgın bu adam. <coughs> Hop. Bir tane düz vurmam lazımdı. Neyse öldü. Öldü öldü. Güzel. Adam olacaksın aslanım. Adam adam. Kardeş gerçekten dövüyoruz ya. Her neyse dediğim gibi ben mesela kardeş söndüm yani. Mesela adam akıllı düzgün bir beslenmem yok. Düzgün bir şeyim yok. Ama abi boştaysanız ha bu sizin stresinizi azaltır. Yani ben bunu zaten çoğu videomda bilirsiniz ki söylerim. Zaten mesela çoğu izleyicimle de benim buradaki spor salonunda falan tanışmışlığım var. Mesela bizim Tunağan'la falan da hep ev oyununda mesela hep spor salonunda tanıştık. Adamlar izleyicimmiş mesela. Mesela bir baktık salondan tanıştık. Adamların ben ne kadar sevindim. Benim izleyicimin salona gelip adamdaki vücut hayvan gibi mesela çok sevindim ya. Hani dedim ne kadar güzel, hem gamer ama hem de saloncuya gider gerçekten. Yani bütün gün bilgisayarın başına böyle sinir, sara, kanser olmaktansa böyle bir aktivite bulup kendinize. Sadece bu şey için değil ha. Yani müzik olur, o olur, bu olur. Ya yürüyüş bile yapsanız bunlar sizin için tatlı şeyler. Ve bunu her zaman söylüyorum. İnsanlara yardım edin, hayvanlara yardım edin. Sokaktaki hayvanlar, onlar da bizim canımız. Kendi vücudumuz yani birisini beğenmesi için değil, kendiniz <clears throat> giydiğinizde böyle üzerinize yakalayıp. Mesela benim en çok sevdiğim şey. Yani dur şunu bir keseyim abi. Sen bir geber, hop bir tane vuralım. Atmama gerek yoktu da. Şimdi Narsi'ye hop. Nice. Kaldırıyorum havaya. Hadi at lan R atsana. Manyak mı? Sen çılgın mı kardeş? Bak. Kardeşim ben kaldırınca sen indirebiliyorsun. Bu yanlış oldu. Ben kaldırınca sen de kaldırmış oluyorsun. Bu da yanlış oldu. Ben kaldırın... Ay anasını. Beyzat ya. <laughs> Olmadı. Cümleyi toparlayamıyor ki. Ben kaldırınca sen de ulti atabilin. Evet. Yani ne alaka şimdi ben kaldırdıktan sonra senin ulti atman diye bir konu dönerse de boş verelim ya. O ben de anlamadım şu an. 255 bu stacklenme olayı varmış. Bunun stacklenme olayını bir türlü çözemedim. 255 şiiyetçimizin olması normal mi ya? Biz 200, 180, bunun da 200, bu levelle alakalı bir şey. Burada bir sıkıntı var, ben onu çözemedim. Her neyse dur biz buradan redçiğimizi, metçimizi, bir şeylerimizi alalım abi. Ya, Urf modu gelsin ama ya, ben Urf modu hastasıyım. Tabii bu mod da çok güzel. Bu modun sayesinde çok tatlı bir insanla zamanında tanımıştım. Mesela birimiz hepimiz modu gerçekten çok sevdiğim modlardan mesela Urf gibi değildir ama bunun da bizde yeri çok büyük ayrıdır. Buradan selam olsun abi herkese bu oyunda tanıştığım, bu modda tanıştığım değilim. Baba flash ulti atabilirim aslında. Hadi hadi kaldırın. Kaldır. Kaldır gireceğim. Ya oğlum kaldır gireceğim diye bir laf mı var ya? Hadi şey yap, şey yapayım ben de. Hadi 3 tane, hadi hadi hadi. Bak.
Oo, <laughs> çok iyi oldu bu. Kardeş çok iyiydi. <laughs> Gerçekten şaka yapan değil, gerçek yani ha. Oğlum adamlar aşağı inmez ki. Uçan adam Sapri, gerçekten uçan adam Sapri'dir yani ama. Öyle düşünsene sıra sıra 5 tane adam rahat yaklaşık 6-7 saniye havada kalır. Vurmayın sur. Ne alaka? Eğleniyoruz la. Vurmayın sur ne kardeş? Surrender vermek ne eğlence modunda ya. Bırakın işte tatlı tatlı eğlenelim. Yani amacımız oyunu bitirmek değil zaten. Dur, amacımız oyunu bitirmek değil dedik, neler yaparak. Burada saklanıp ben devam ettireceğim bu fight'ı. Dur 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 dur. Ben geleceğim ha. Burada bir hain bir pusu yapalım, bekleyin. Girsinler sana. Baba. Kaldır, biz gireceğiz burada. 5 saniye. Hoşları yüzünden bu modda bile. Kardeş. Aha girdim. Kardeş ben yapacağımı yaptım ya. Al bir tane daha kaldırdım. Kardeş kaldıran kaldıran. Çık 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 çık. Bir tane daha vurdum. Bir tane daha. Bunu alırık, bunu alırık. Bunu da. Abi vur. Ultiniz yok mu? Çok güzel be çocuk. Kim üçlüyü çekti? Hangimiz çekti? Ben mi çektim? Kardeş vallahi ben çektim. Çık çık. Çık çık. Bitirme. Çık. Çık kardeş, çık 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 çık. Amacımız eğlenmek kardeş bu modda. Böyle kanser gibi bitirmemize gerek yok anasını satayım. Bitirmeyin de, bitirmeyin de eğlenelim ya. Ne dersiniz? Hani eğlence modu ya. Challenger olmayacağız. Olmayacağız. Challenger. Yani. Yan yana geçip 5 tane kalkan açsak keşke. Gel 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 gel. Ama gerçekten o beşimizin de birden havaya kaldırma olayı çok iyi. Yani herkes kim kime dumduma anasını satayım. Dur şuradan Rich'i alıp o midde bir fight çıkartabilirim. Bekle bekle bekle. Bir vs 5 atacağım orada. Bak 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 bak. Hop bu 1. Hop bu 2. Nice. Hadi let's go. Let's go. Şöyle yapalım. Oh. <laughs> Oo, penta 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 penta. Penta. Penta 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 penta. Hayır hayır hayır. Gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya. Penta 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 penta. Ya fuck off fuck off. Ulan. Lan nasıl? Ha çalmadılar. Kardeş 5'te 5 çektim ya. 5'te 5 çektim. Gerçekten bu haksızlıktır bayvan. Gerçekten bu haksızlık. Pentadır kardeş. Ben bunu hiçbir şeyle saymam. Hepimiz Yasuo'yuz tamam. Hepimiz Evro'doyuk ama 5'te 5 çektim ya. Fuck off guys. Biriyle zor baş ederken 5 tane Yasuo geldi.
Bu güzel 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 espri. Güzel espri. Mizahın iyiymiş. Comolokko. Devam abi devam. Birimiz hepimiz modunda devam abi. Oynamaya full devam. Eğer bir tane daha belki bu akşamcık çekebilirim. Belli değil. Belki iki tane videola girebilirim. Birimiz hepimiz. Bu oyun kısa olsa iki tane girerim. Bilgi dahilinizde olsun. Mesela oraya gelip bir daha bir olay çıkartabilirim bu arada. Geleyim. İkisini birden kesebilirsem keseyim ya. Hepsi üzerime zıplama aşkım. Bir sal beni bebeğim ya. Bir sal. Video çekelim kardeşim burada. Baba bu kim? Gel. Heal almanın manası neymiş ki? Baba baba. Hadi. Oo. Hadi. Hadi. Bak o pentacığı bu sefer sal. Bizimki. Yeah baby. Çifte pentadır bu aslanım. İki penta. Easy peasy lemon yazmak yok. Easy peasy lemon squeezy guys. Yani bunu yazmayacak karşı. Easy yazmak yanlış bir hareket. Adamlara hiç easy yaz. Eğlence modunda. Bak kardeş, challenger olmayacaksınız. Salın da Yasuo'lar. Bitirmeyin. Kardeş. Bitirmeyin ya. Bitirmeyin. Tatlı tatlı oynayalım burada. Adamlarla koklaşalım, sevişelim, edelim. Yani ne gerek var be kardeş? Bitirme, bitirme la. Açmayın hi. Kardeş ne güzel oynarık ya. Keşke premade girseydim anasını satayım. Bizimkinin hepsi de bu saat uyur be. Şunu alalım. Ne olur ne olmaz ölmeyeceğimizi garantileyelim abi. İkinci lifesteal istemeyeceğimize gereğimiz yok aslında değil. Yok yok. Mahvolmuş kasabilirik ama. Mahvolmuş kasabilirik. Çünkü mahvolmuş da ekstra atak speedimiz olur. Çünkü atak speed botu almadık. Armor botu aldık. 1.61 de öyle çok da fazla değil. Ama bu yeni rünle mesela ben yeni rünle girdim değil. Aynen bu benim yeni rünle girdim. Yenilmez rünüyle gerçekten çok güçlü bir karaktere. Bak yenilmez rünüyle 6651 hasar vurdu. 6651 hasar. What the fuck bitches. What the fuck. Go back, go back. Get out, get out, get out, get out. Base atın. Bakın bakayım ben orada mıyım? Bitir, surrender vermeyin. Gaven, Geven el taşıdık. Tamam. Gelin buraya. Yok, yok, yok. Yok, kendinize hemen bir gaza gelirsiniz ha. Hemen, hemen, aman, aman. Bir kill almayalım. Hemen gaz. Bir salın. 1 ve 5 atayım. Olur mu? Bir penta daha atayım tek. İzniniz var mı? Oğlum 5 tane Yasuo'yla nasıl muhabbet edilir ki? Bak 5 tane, bak bir penta daha. Bak. Geldim. Hop, çok güzel.
Çok güzel. Bir sal beni. Çok güzel. Bu da öldü. 3'te 3, 3'te 3, 3'te 3. Allah belanı vermesin ya. Diğeri nerede? Diğeri nerede? Diğer çocuk nerede? Hay base'de af duracağın günü senin. Hay base'de af duracağın günü. Ha gelsene. Oğlum bitirmeyin. <laughs> Bitirmeyin. Bitirince ne olacak? Bitirince ne olacak? Çık çık. Baron var. Barona gidelim. Baron, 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 baron. Barona gelin. Kardeş baron. Alo. Baron, baron. Baba bak hepsini şimdi. Lan oğlum amaç ne? Boşa Q atmanın manası. Allah'ım. Bitir bitir challenger oldun sen şu an. Allah'ın belası. Eğlence modundayık be. Ve oraya vurmak ne be? Dur ya. Oo. Kardeş. <laughs> Çekebilirdim. Çekebilirdim. O pentacığı da çekebilirdim abi. O pentacığı da çekebilirdim. Her neyse dediğim gibi açıklama kısmına ve başa tutturduğum yorumda o çekilişe katılabilirsiniz. Bilgi dahilinizde olsun. Tek yapmanız gereken zaten profilcikleri takip etmek. Onun haricinde bir önceki videoma buradan gidebilirsiniz. Ve onun haricinde oynatma, ya buraya da size önerilen başka bir video çıkabilir. O videoya, bu iki videoya da gidip bu iki videoyu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Abone değilseniz de tam olarak bu mikrofonun olduğu yere tıklayarak, yani imsinin kafasının olduğu yere tıklayarak abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.